Kesiyorum, hazır mısın?
Kes bakalım. Zaten birazcık uzamıştı.
Ya bu adam neyin kafasını yaşıyor ya?
Arda bilmiyorum da dikkat et, bize de saldırmasın. Hazır ol, geliyorum. İşte bu.
Aha!
Yeter ya, bu neymiş böyle? Başlayacağım sünnetine. Oh be, tekrar eski giysilerimi giydim, çok sinirlendim ya. Kafayı yemiş bu adam. Bir daha gelirse yapacağımı biliyorum. Var ya, onu tuttuğum gibi paramparça edeceğim, işte böyle kafasına ağ atacağım.
Arda ne yapıyorsun?
Aşkım görmedim, özür dilerim, vallahi görmedim.
He, Arda'ya bak, Elif'e saldırdı. Gözlerimle gördüm, gel çabuk Gamze, şunun yanına gidelim. Arda'ya bak sen ya. Arda sen ne yapıyorsun he? Kendine gel.
Ne vuruyorsun be?
O senin karın, utanmıyor musun Elif'e saldırmaya?
Canımı yaktın Arda, neden yapıyorsun bunu?
Aşkım vallahi yanlışlıkla oldu ya, bilerek yapmadım.
Yalan söyleme Arda, gözlerimle gördüm.
Özür dilerim.
Git buradan Arda, resmen saldırdın bana. Al bunu.
Aa!
Hak ettin bunu.
Evet Arda, iyi oldu sana.
Resmen bana vurdun Elif, yanlışlıkla oldu diyorum, anlamıyor musunuz? Sanki isteyerek yaptım, görmemiştim onu.
Gel Elif, üzülme. İşte kurtardım seni.
İyi.